Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz ekran başına. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok heyecanlı olduğunuzu biliyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Hazırsanız hikaye diyarının kapısını çalmaya gidelim. Yusuf, Emre, Kerem, İhsan, Süreyya, Ayşe, Veli. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dereye, tepeye düz gideriz. Tepelerden yel gibi gideriz. Derelerden şıkır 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 şıkır. Sel gibi aktık geldik hikaye diyarının kapısının önüne. Kapı kilitli. Anahtarlarınız nerede çocuklar? Hadi getirin. Benim anahtarım hemen yanımda. Getirdiğinize göre kapıyı açabiliriz. Bugün tıkırt tıkırt yapalım mı? Tamam. Ben tıkırt, siz tıkırt diyorsunuz. Hazır mısınız? Kapıyı anahtarı taktık. Tıkırt, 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 tıkırt. Tıkırt. Aferin size. Kapıyı ne güzel açtınız öyle. Hadi oturun şimdi bakalım. Hikaye sandığımızda ne var? Bakalım. Çocuklar, bugün hikaye sandığımızda Türkiye Diyanet Vakfı'nın yayına hazırladığı Kur'an Bana Ne Diyor? Oku Diyor kitabı var. İbrahim Arpacı ve Sema Çelem hazırlamış bu kitabı. Bu kitapta birbirinden güzel namaz sureleri var ve onların hikayeleri. Bakalım bugün hangi hikaye ve hangi sure var? Hikayemizin ismi çocuklar Evin Yeni Misafiri. Sure ise İhlas Suresi. Okuldan gelen Sümeyye kapının önünde duran ayakkabıları görünce sevindi. Bir süredir evlerinde tatlı bir telaş vardı. Minik bir misafir bekliyorlardı. Belki de o okuldayken küçük misafir gelmişti. Büyük bir heyecanla eve girdi. Halaları, dayısı, dedesi, anneannesi hepsi evdeydi.
Sümeyye'nin içi kıpır kıpırdı. Bütün akrabaları bir arada görmek onu çok mutlu etmişti. Hepsine tek tek sarıldı. "Hoş geldiniz," dedi. O sırada içeride bir ağlama sesi duyuldu. O ses yeni doğan minik kardeşinin sesi olabilir miydi? Koridora doğru yürüdü. Annesinin odasına gelip kapıyı çaldı. Kapı aralığından Sümeyye'yi gören annesi, "Kızım gel içeri," dedi. Sümeyye çekingen bir şekilde içeri girdi. "Nasılsın anne?" deyiverdi. "İyiyim kızım, hoş geldin. Bak bir süredir beklediğimiz misafir geldi." Sümeyye büyük bir merakla beşiğe doğru eğildi. "Çok tatlı anne bu," dedi. O sırada odaya girip çıkanlar fazla olduğu için Sümeyye annesini rahatsız etmek istemedi. "Anneciğim, ben sonra yine gelirim," dedi. Sümeyye'nin içi kıpır kıpır bir halde odadan dışarı çıksa da bir an yeni doğan kardeşinin yerinde olmak istedi. Annesiyle bir daha eskisi gibi baş başa kalamayacaklarını düşünüyordu. Akşama doğru misafirler yavaş yavaş gidince tekrar annesinin odasının kapısını çaldı. Beşikte uyuyan bebeğin yanına eğilerek ona baktı. Sonra da annesine sarıldı. Kızındaki durgunluğu gören annesi Sümeyye'yi yatağının yanına aldı ve ona neden üzgün olduğunu sordu. "Artık bu bebek de bizimle mi kalacak anne?" Kızının saçlarını okşayıp yanaklarından öpen annesi, "Artık o da evimizin bir parçası, tıpkı senin gibi kızım," dedi. Söyleyeceği şeyi söylemekten biraz çekinen Sümeyye sonunda annesinin içinden geçen şeyi söyledi. "Anne, eve geldiğimde seninle oynar, birlikte vakit geçirirdik. Ama şimdi benimle oynamıyorsun." Sümeyye'nin kardeşine duyulan ilgiden rahatsız olduğunu anlayan annesi, "Olur mu hiç kızım? Ben seni her geçen gün daha da seviyorum. Hem senin okuldan gelişini görmek o kadar güzel bir duygu ki." Annesinin bu sözüne bir an şaşırdı Sümeyye. "Gerçekten mi? Ben eve gelince heyecanlanıyor musun anne?" Annesi evet dercesine gözlerinin içine baktı. "Ama benimle hiç ilgilenmedin 2 gündür." "Ah kızım, benim güzel kızım. Bak sana otur da bir şey anlatayım." Ve onu yatağına oturttu. "Söyle bakalım, senin en kolay ezberlediğin sure hangisiydi?" "İhlas suresiydi biliyorsun anne." "Evet kızım, sana bu sureden söz etmek isterim." Ardından beşikteki bebeği kucağına aldı.
Bak görüyor musun? Kardeşin çok küçük ve zayıf. Sen de ilk doğduğunda bu kadar küçük ve zayıftın. Bak bak, bebek gözünü nasıl da bir yere sabitlemiş. Bebekken ben de mi böyleydim anne, dedi Sümeyye. Annesi, tabii ki kızım, sen de böyleydin. Ardından kızına İhlas Suresindeki geçenleri anlatmaya başladı. Bir ve tek olanın Allah'ın olduğunu, her şey bir başka şeye muhtaçken Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını söyledi. Sümeyye her ne kadar ben bunu biliyorum dese de annesi bildiğini biliyorum. Fakat bazen birbirimizi hatırlatmakta fayda vardır dedi. Bak güzel kızım, toprak besin verebilmek için yağmura, yağmur buluta, bulut da buhara ihtiyaç duyar. Hatta buhar neme, nem güneşe ihtiyaç duyar. Güneş ise bahara ihtiyaç duyar. Mesela sen ve kardeşin de benim ve babanın sevgisine ve sizi kollayıp gözetmemize muhtaçsınız. Ben ve baban da aynı şekilde sizin sevgi muhabbetinize ihtiyaç duyarız. Fakat Rabbimiz bizim gibi değil. Biz ona ihtiyaç duyarken o hiçbirimize ihtiyaç duymaz. İhlas Suresinde Allah'ın kendileri gibi olmadığını, onun ne bir annenin doğurduğunu ne de herhangi bir yavruyu doğurmadığını anlattı. Ve İhlas Suresinin bunlardan söz ettiğini anlattı kızına. Annesinin anlattıklarını can kulağıyla dinleyen Sümeyye bebeğe doğru eğilip baktı. Bu küçük sevimli kardeşin şimdi gözünü bile tam açamıyorken annesine senden daha çok muhtaç. Sen canın bir şey istediğinde bize söylüyorsun. Ama o sadece ağlayarak derdini anlatıyor. Senin gibi arkadaş edinemiyor ve dışarı çıkıp oynayamıyor. Bu yüzden sevgili kızım, kardeşinin senin arkadaşlığına ihtiyacı var. Ben kardeşime yardımcı olurum anne, deyiverdi Sümeyye. Bunun çok iyi bir fikir olduğunu söyleyen annesi Sümeyye ile bir anlaşma yaptılar. Sümeyye'ye sen bebekken seni güldürmekten sorumlu kişi baban ve bendim. Baban akşamları işten geldikten sonra seni güldürüp oynatırdı. Bundan böyle bu görev benim, senin ve babanın. Annesinin bu teklifi Sümeyye'nin çok hoşuna gitti. Ve o gün Sümeyye başını yastığa koyduğunda anladı ki tıpkı İhlas Suresindeki gibi kendisi anne, babası ve kardeşi, hatta evin en tatlı sütlacı bile, yani kedileri Allah'a muhtaç.
Ama her şeyi yaratan Allah kimseye muhtaç değil. Bizler yer ve içeriz. Ama Allah yiyip içmez. Her yönüyle biricik, bir tanecik, tek. Ve onun hiçbir eşi ve benzeri yoktu diyerek aklından derin cümleler geçirerek uykuya daldı. Evet çocuklar, hikayemiz burada bitti. Gökten 3 elma düştü. Biri Kevser suresinin anlamını bugün öğrenen siz sevgili çocuklara, diğeri hikaye anlatıcısı Havva ablanıza, üçüncüsü ise bugünkü kahramanımıza gitsin. Ne dersiniz? Biraz büyüyünce kardeşiyle birlikte yesinler. Afiyet bal şeker olsun. Allah'a emanet olun çocuklar.